Yorumları bir açayım. Şöyle. Hı. Hı, yayını açtım. Ben dondu ya. Artık bu sefer bir gelmez ya. Artık bilmiyorum, gelemem artık. O kadar takipçimiz var. Biri bile gelmiyor benim dışarı. Hiç bile İkra dünyası mı öyle bir şey. O bile gel. O da gelmiyor. Başka Kedo, Hafsurullah geliyor. Kedolar bir oldu bilmiyorum. Onlar gelmiyor. Sevdiğim şurada takipçim var. Onlar da gelmiyor yani. Ben bilmiyorum. İnşallah gelirler yani. Dünkü canlı yayın bir saat oldu. Siz bunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz değil mi? Çünkü yoksunuz. Ya laf atmak gibi olmasın. Niye yoksunuz? Biri mi geldi? Yok. Hiç kimse yok. Üzüntü çok. Takas yerine gideceğim. Bak ben de takipçilerimle takas yapmak istiyorum. Zeynep X'e gelmiş. Zeynep X'e yaşlanacağım artık. Zeynep X'yi tanıyanlar şu anda abone olsun. Tabii bu videoyu, bu canlı yayını sonra izleyeceğiniz için haberiniz bile olmaz. O kadar uğraşıyorum ablamla. Ama siz niye yayınlara gelmiyorsunuz? İyi güzel izleniyoruz ama şeyde gelin. Fotoğraf çekeceğim. Fotoğraf, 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 bir fotoğraf. Zeynep X'e. Hemen Zeynep X'e etiketleyeyim. Işınlanamadım bu sefer Zeynep X'te. Hatayı boş ver.
Olsun canı sağ olsun.
Canın sağ olsun, ben beklerim. Canlı yayın yapıyorum.
Hayran oldu gülüm. Dünya hayran. Bak Zeynep istiyor. Niye biri gelmiyor? Gelmiyorsunuz. Yanımda değilsiniz. Mutlu şarkımı dinleyeceğim. Siz dinleyemiyorsunuz ama ben dinliyorum. Bir dakika. Zeynep X'de. Zeynep X'de, Zeynep X'de. Zeynep X'de böyle böyle çıkarma böyle çıkar böyle. Takipçisini gördü. Ya şarkım gitti. Karnım ağrıyor. Acaba neden ağrıyor bu karın ağrısı? Neden? Takipçilerim yanımda değil. Hiç kimse yok. Şarkıma devam edeceğim. Zeynep X'e böyle bir gelmiyor. Takas yapmak istiyorum. Olmuyor. İyi yakalamak istiyorum. Kötü yakalıyorum. Ezik diyorlar. Bir şey demiyorum. Onlara bir şey yapmıyorum. Bunlar çok maalesef. Gelmeyi istiyorum. Ama siz benim yanıma gelmeyince ablamın içine geliyorsunuz ya. Ya tamam ya yok o zaman. Helal.
Farkında mısınız? Farkında değilsiniz. Çünkü zaten burada bile değilsiniz. Yok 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 yok, burada değilsiniz hiçbir zaman. Normal canlı yayınlar. Normal normal. Normal normal. Yayını açın. Gelmemiş hala. Beni seven yok bu dünyada zaten. Gelmeseniz de olur. Gelmeseniz de olur. Sizi dünyada kim beni sever ki? Farkında mısın? Yaptıklarım niye sevdirmiyor? Kendimize de sevdirmiyor. İstemediğim yerde zaten sevdirmiyor. Bunu bilin. Tamam mı? Bunu bilin. Ben de sevmediğim yerde hiçbir zaman bulunmam. Kuzenim geliyor bir. Seyfullah abi geliyor. Hem Sullah geliyor. Rüya geliyor. Başka kimse gelmiyor. Nerede onlar da? Bir de bakayım. Zeynep işte. Hiç yanımda yanımda olan bir kişi vardı. O da fotoğraf çektirip gitti. Şu an duygusalım, duygusalım çünkü hiç kimse beni sevmediğini öğrendim. Duygusalım, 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 duygusalım. Şu an hiç kimse yakında değil. Biz burada değiliz. Şu an çok boş yaptım hemen. Aa, değil yani. Evet, Zeynep X'i biliyorsunuz, onda 5 kişi var PKXD canlı yayında. Benimkinde 0 kişi var. Zeynep X'e. Zeynep X'e.
Zeynep işte. Aa, fotoğraf çekiyor. Hı, fotoğraf. 48 Zeynep şey bekliyorum.
Sen gel.